Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Serdar. Bugün sizlerle F C yirmi beş Rivals'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar, eğer hoşunuza gidiyorsa bir beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim şimdiden. Maça geçelim, maçta görüşürüz.
Your expectations from this?
Evet, maça başladık.
Thanks, guys.
Umarım tekrar yine eğlenceli ve güzel bir maç olur.
Well, the way that they've been playing, they've got to fancy the chances. It's not going to be an easy game, of course, but if they stick to the basics, not make any silly mistakes over the first ten minutes or so, it should be good.
Hadi o, engelledik. Engelledin Djiku, çok güzelsin.
Lost it there, and the attack is over.
Sen top kesicisin, unutma. Fernandes'ten hatalı bir pas geldi orada.
And a little bit of care in possession can go amiss here.
Tekrar. Osimhen'in koşusu güzel.
Chance to get in behind with that.
Pası da güzel.
Now, what can they do from here?
Szymański'nin şutu.
Oh, really good chance.
Alisson. Kaleci iyi. Ama bir Muslera, Muslera değil.
Here's how the football pies line up. Alisson is in goal. Neymar plays with Leon Bailey in attacking positions, and they've decided for this one to two in attack.
Rakibin takımı da güzel. İyi. Çekişmeli bir maç geçebilir.
Oh, excellent vision.
Engellersin Sanchez bunu. Süper.
Possession lost just at the point of something happening.
Hemen bir kanat değişikliği. İndirelim.
This is how the visitors start the game.
İndiremedik. Yine atakta.
Yeah, they've gone for four at the back, two midfielders protecting the back line, and then four forwards, which should make them tighter in the box.
Yine sıkıntıdayız. Ama Rafa savunmaya yardıma gelmiş.
The number ten, I'm sure, is gonna be looking for pockets of space to get into to create for the
Çok güzel. Szymański'den Rafa'ya. Rafa'dan Osimhen'in koşusu vardı. Onu alabilsek önüne, önüne alabilse güzel olacak. Buna bir izin verilse.
It's no great surprise who we've picked out to have a look at here.
Djiku.
What are we expecting to see from him today?
Djiku, Djiku, Djiku kademede gerçekten.
Well, he was unplayable in the last game. His clever movement, his excellent finishes.
Maximin.
It was just brilliant to watch. Hopefully we'll see that again.
Vur Maximin uzaktan. Güzel şut.
The goalkeeper ready for it.
Güzel şut, güzel kurtarış.
Really good.
Hadi oğlum. Ost Oosterwolde ne yaptın?
Bailey.
Fred koş. Djiku sende.
Really nicely played. What can they do with this now?
Çok güzel. Aldık topu tekrar. Ama
Oh, that's sloppy play.
salak gibi açtık ayağımızdan topu çok. Burada tekrar aynı şey, aynı şey yaptık. Çok sıkıntılar yaşamaya başladık tekrar.
Neymar.
Mallıklar üstümüzde. Muslera.
And that's more than
Muslera kalede ben varım diyor. Fred de Saint Maximin'den Fred'e. Rafa tekrar. Osimhen'in koşusu vardı.
Not a bad looking ball.
Osimhen indir.
Working hard to get it back there.
Yanlış yere indirdik.
Osimhen.
Osimhen şut.
A really good bit of goalkeeping to keep that out.
Güzel. İyi. Ataklar güzel.
Gone out, and it's a corner.
Atabiliyor muyuz oraya doğru? Atamadık. Oosterwolde.
Excellent work in goal there. Well saved.
Engelli onu Fernandes. Hadi Fernandes.
Odegaard. Now Neymar.
Aldık onu.
Mendy.
Osayi var orada.
Looked promising, but threat averted.
Osayi'den güzel pas. Szymański aldın gittin, önün bomboş. Önün bomboş Szymański. Ver pasını.
Saint-Maximin.
Tekrar geçmedi ama istediğimizi yapamadık. Yani düşündüğümü yapamadım.
Oh, yes, please. There aren't many who'd even try that.
Neymar iyi şekil şukul hareket yaptın da Osayi seni çok bırakmaz.
That's crossed the line. It'll be a throw.
Hızıyla yetişir, sıkıntı yok. Mesela yani. Szymański indirirsen topu güzel olur diyecektim. İndiremedik.
By the Pies to regain possession.
Bu maç çok sıkıntılı geçecek bizim için.
What a save that was!
Muslera offside'miş zaten ama yine de kurtardı Muslera.
And the ball wouldn't have stood anyway. But we should still praise an amazing save.
Rafa Silva'nın önüne doğru attık. Keşke arkada kalaydın Rafa Silva'da topu alırdık zaten yine.
He's lost the ball, and any chance is gone.
Güzel.
He's found touchline not teammate.
Taç bizim.
That's unfortunate. Possession changes hands and far too cheaply.
Çok iyi. Aldık topu yine. Bu sıkıntılar çözecek. Biraz bireysel şey yapacak.
Marcus Thuram. Ball now into the Pie possession.
Biraz sıkıntı yaşayacak tekrar. Ama hiç sorun yok.
Allan Saint-Maximin.
Maxim'in aldığı topu tekrar. Rafa Silva.
A good advantage played by the ref. To edge ahead.
Maxim'in.
But he's lost it. The moment when the chance was on.
Hadi be. Karambolden belki bir şeyler yapardık ama yapamadık. Yine yapamadık.
Martin Odegaard.
O Osayi mükemmelsin Osayi. Sanchez. Osayi ne yaptın sen Osayi?
Free kick toward
Adama bir omuz çaktın uçurttun. Birazcık daha şeyli ol. Maxim'inden top kaybı geldi. Çünkü yapacak da bir şey yoktu çok.
Paulo Dybala.
O durumda. Ya bu nasıl bir takım arkadaşım, bunu adamın.
And that's a really alert
Her yerden bir şeyler var. Güzel takımı var adamın.
lovely ball. This could lead to something.
Ha. Her şey takım mı acaba? O da var. Gerçi biraz daha takım gerçi ama.
Nicely played through. He's in here.
Yedik mi? Yemedik. Muslera var çünkü kalede.
Well, I just thought it was a goal.
Muslera.
Three one v one, but the keeper just narrowed the angle.
Bu korneri yemiş olabiliriz ama.
It's in the goal. It has to be.
Yemedik.
The defending ensured It wasn't.
Yemememize biraz şaşırdım. Rafa Silva aldı topu.
That wasn't far away, was it? They did well to create the chance, but just couldn't quite finish it off there.
Ama aşağıya doğru birazcık yön değiştirebilseydik güzel olacaktı ama
Chance they set about making another.
bilin bakalım ne oldu, yön değiştiremedik. Oosterwolde bırakmadı. Oosterwolde.
Ball in.
Oosterwolde bırakmadı.
Well, they haven't had too much to cheer for a while, but a goal here would be huge.
Yine sıkıntı bu şey. Kornerler çok sıkıntı.
They've got a key moment in the match.
Kornerler çok sıkıntı.
Getting score one nil.
Atalım Szymański'ye. Szymański geçti.
They're being afforded too much space here.
Maximin işte bu kadar hızlı. Hızlı cevap verdik.
It was not held for long.
Gole hızlı cevap verdik ve ilk yarıyı bir bir bitirdik ya. He, bitmedi.
There's room to do something here.
Devam.
Rafa, chance to go ahead.
iki bir bitirelim.
Goals in a matter of minutes.
Tamam.
No wonder they're celebrating.
iki bir bitirdik.
Incredible.
İlk yarıyı. İkinci yarıya bir geçelim hızlıca. Hızlı geçiş yaptık ikinci yarıya.
And there's the restart.
Bakalım neler olacak şimdi.
Off we go again.
Osimhen'i geçirt geçirtmediler.
Football Pies moving it forward with purpose. Early on maybe. Really nicely played.
Hem
What can they do with this?
hem o şekil.
And the keeper sorted it out with some difficulty.
Tamam. Teknik olarak iyiymiş adam.
Victor Osimhen. Could turn out to be a really good ball. Oh, a great chance.
Ama her şeyin taktik olmadığı bir şey olması lazım baktığında. Tamam, iyi güzel hareket yapabilir. Yapabilirsin.
Now, what can they do from here? Oh,
Ama o sayın, o sayın yoksa her zaman
Szymanski. Now, there could be a chance to counter.
sıkıntıdasın demektir.
Real opportunity.
Faul yok mu burada faul? Yani yani
That was a risky one, but only done.
atarsak güzel. Attık güzel.
The job from the spot.
Yani bu fauldu yani bildiğin.
Go then, three one the score now. Edging ever closer to goal here.
Hop, çok iyisin Oosterwolde.
There, but not anymore.
Fred'den tekrar Maximin'e ama adam direkt, ben onu göre göre ne için pas vermeye çalıştım? Galiba kafa benim bir tek pasa çalışır. Bir tık öyle bir şey var bir tık.
Oh, yes, it's a ripper.
Güzel.
There was no margin for error there.
Güzel bir gol.
It's a quite wonderful hit.
Bizim de var hatamız ama gol güzel.
And the game picks up with the score now three two.
Rafa Silva'dan tekrar verelim. Oyunu böyle gidelim. Hop aldık topu. Top bizde.
And the pass is incomplete. Nicely won.
Osimhen alırsan topu helal olsun diyeceğim sana bak. O topu alsaydın helal olsun yani.
Oh, good ball in behind.
Dzeko aldın. Vursun. Muslera var.
That's what he's there to do.
Nereye attık?
A misplaced pass bordering on a possibly.
Oosterwolde.
That's way off.
Kart yemek için mi yaptın sen bunu? Doğru söyle bak.
Well, both sides have had the minority of possession, but as we know, possession isn't everything in the game.
Eğer onun için seni sıkıntı yok. Anlarım seni bak.
They certainly look threatening when they do have the ball, and they'll be happy to let the opponents play in front of them if it ends up like this.
Tamam. Adamın bağlantısı mı koptu? Geldi geri. Tamam. Al topu hadi.
Perfectly anticipated. Really well won. Neymar.
Maç güzel geçerken şeylik yapmayalım ya, biraz çirkeflik falan olmasın diye şey yaptım.
That's a lovely ball. There might be something building now.
Çünkü maç güzel geçiyor.
Possession changes hands, won back by the Pirates.
Yenilsem de aa, adamda sıkıntı var. Ver topu. Vuralım bir çıksın dışarı.
Well, an ambitious effort, but it results in an easy save.
Ben dışarı çıksın diye vurduydum ama çıkmadı. Var adamda bir sıkıntı var ya, belli değil. Alalım bir topu. Güzel. Adam oynamaya başladı madem. Dışarı atmaya gerek yok topu.
Making good progress here.
Yani top
The promise of something happening is over.
adamdayken oynuyor, adamda değilken oynamıyor. Ben anlamadım ki bu işi ya. Vuralım çıksın dışarı acaba. Yapsın işini şeyini de gelsin. Ya da gol, gol atacak gibi ama
Keep the attack moving nicely.
kornere de çıkartmam. Birazcık uzaklaşalım böyle. Uzaklaşalım biraz daha.
Allan Saint-Maximin.
Ver böyle.
Lovely ball, could be a chance.
Vuruyordum. Oradan belki dışarı çıkar diye.
And the work pays off as they get The ball back.
Hadi attım dışarı hadi. Yapsın bakalım işini şeyini.
That results in a throw in delivered by
Şimdi düzelmiştir herhalde. Bir bakalım. Tekrar şeyse bu sefer at, atmam dışarı yani. Oynarım. Açık ve net söyleyeyim yani.
Cristiano Ronaldo. A little careless there as the ball changes hands.
Güzel çekişmeli maç geçer diye böyle bir şey yaptım. Yoksa bir daha yapmam yani. Onu söyleyeyim. Osayi yetişirsin sen ona.
Could they take advantage here? Time's starting to be the enemy.
Osayi alırsın bile hatta sen buradan be. Aslansın Osayi. Ama aynı şeyi başkaları için söyleyemeyeceğim ha.
Not so much given away. Totally well. Bailey.
Benim bir Oosterwolde'yi çıkarmam lazım aslında.
The counter looks on here. Options available. Promising looking ball.
Alırsan önüne vur maksimum uzaktan.
More defensive work to do here. And it all looked so good until the end.
Güzel.
That was a real chance. They broke so quickly and created the opportunity to shoot.
Hadi oğlum Szymański.
Just lacked that clinical finish.
Bas güzel. Çok iyi. Szymański de top.
Oh, a great
Szymański işte bu kadar.
a two-goal cushion.
Dördü de attık Szymański ile. Ve maç da burada bitti. Güzel. yediye yükseldik galiba. Evet. Yeni klasmanımız yedi. Bir nevi yükselme maçını oynadık. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün de burası sona gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.